İnşa etmeye başlıyorlar. Kraliçelerini korumak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecekler. Çok geçmeden giriş tamamen kapatılıyor. Ama savaş yaklaşıyor ve hayatta kalmak istiyorlarsa bir orduya ihtiyaçları var. Bunun için de yiyecek gerekiyor. Bu karıncalar tohum toplamaya uzmanlaşmışlar. Görevleri bu tohumları yer altına taşımak ve bir fırınlarında depolamak. Burada tohumları öğütüp ezerek karınca ekmeği yapıyorlar. Bu, büyüyen larvaları için mükemmel bir besin kaynağı. 70 gün sonra sonuçlar netleşiyor. Küçük fırınları sayesinde büyük bir nüfus patlaması yaşanıyor. Ancak yeni işçiler zayıf ve sakar. Bal gibi şekerlere ihtiyaçları var. Fakat bal günlerce dokunulmadan kaldı. Ta ki vahşi bir karınca onu keşfedene kadar. Neyse ki tek başına ya da ben öyle sanıyordum. Bir saldırı başlattılar ama bu olacakların yanında hiçbir şey değil.